Bir andan ibaret hayat, zamanın gerçek yüzü nedir? İnsan doğduğu anla öleceği an arasında bir hayat sürdürdüğünü zanneder. Biriktirir, koşar, kaygılanır, planlar yapar, geçmişi düşünür, geleceği kurgular. Oysa ister elli yıl yaşayın, ister bin yıl, bu sadece bir hayaldir. Çünkü aslında insan sadece bir an yaşar. Zamanın çizgisel bir akış olduğunu zannediyoruz. Oysa zaman dediğimiz şey belleğimizde yankılanan bir izden ibaret. Dün dediğimiz şey bir hatıradan öte değil. Yarın ise hala düşlenmiş bir varsayım. Bugünü bile tam anlamıyla yaşayamayan insan geçmişin yüküyle ve geleceğin hayaliyle boğuşuyor. Oysa hakikat hep şimdi de saklıdır ve şimdi bir nefeslik bir andır. Hiç düşündünüz mü? Şu anı ne kadar yaşıyorsunuz? Bir anın içinden geçerken o anın farkında mısınız? Tasavvufta bu yüzden zaman yoktur, sadece hal vardır denir. Hal yani şu an. Hal yani insanın Rabbinin huzurunda olduğu andır. İnsan ne geçmişte yaşayabilir ne de gelecekte var ol- olabilir. Varlığı ancak şu anın içinde mümkündür. Bu yüzden Yunus der ki, geçmiş gelecek, masal bir an vardır, o da şimdi. Yıllar sadece rakamlardır. Zaman dediğimiz şey aslında zihnin bir tasavvurudur. Zihnimizden çıkarıp kalbimize koyduğumuzda anın kıymeti o zaman ortaya çıkar. Çünkü gerçek yalnızca o anda yaşanır. Gerçek bir sevgi, gerçek bir dua, gerçek bir nefes, hepsi ancak şimdi, şu anda gerçekleşebilir. Beden zamana, ruh sonsuzluğa aittir. Beden doğar, yaşlanır, ölür ama ruh için bu bir geçiştir. Bin yılda yaşasa insan sonunda anlayacağı şey şudur: Ben sadece bir an yaşadım. Hazreti Mevlana bunu şöyle ifade eder. Ölüm geldiğinde bütün ömrün bir anda gözüne görünür ve anlarsın ki hayat yalnızca bir nefesti. O nefesi nasıl verdinse odur hayatın gerçeği. Hayat bir rüya gibidir. Uykudan uyanınca nasıl meğer rüyaymış deriz. Ölüm de aslında bir uyanıştır. Bu dünyadaki elli yılda, bin yılda uykunun içinde geçen saniyeler gibidir aslında. Ve bir gün o hakikate uyandığımızda anlayacağız. Ben aslında sadece bir an yaşamışım ve o an Rabbimi hatırladığım andı. İnsan ancak farkındaysa yaşar. Farkında olmadığımız bir gün yaşanmamış sayılır. O halde mesele ne kadar uzun yaşadığımız değil, kaç anın hakkını verdiğimizdir. Kaç anda sevdik, kaç anda affettik, kaç anda Allah dedik, kaç anda gerçekten insan olabildik. Zaten Kur'an'da bu yüzden defalarca sorar.
Ne kadar kaldınız? Bir gün, belki daha az. Çünkü zaman ilahi bakışta farklıdır. Bizim ölçtüğümüz saatler, yıllar o hakikatin yanında bir toz zerresi bile değildir. İlahi zaman sonsuzluktur. Ve bu sonsuzlukta değerli olan tek şey bilinçli bir andır. Anın kıymeti onun geçici oluşundan gelir. Eğer ömür sonsuz olsaydı hiçbir şeyin anlamı olmazdı. Bir gün öleceğimizi bilmek yaşadığımız her anı kutsal kılar. Çünkü biliyoruz ki bir daha bu an asla gelmeyecek. Bu gözyaşı, bu tebessüm, bu dua, bu sarılış hepsi ilk ve son kez yaşanıyor. Öyleyse yaşamak o anlara tanıklık edebilmektir. Gerçek bir tanıklık bilinçle, kalple, ruhla hissederek yaşamaktır. Zamanı değil anı kutsamak gerekir. Dakikalar, saatler, yıllar değil, bir çocuğun gözlerine baktığınız o an, bir garibin duasında adınızı duyduğunuz o an, Allah'a içten yöneldiğiniz o an. İşte o anlar ömrün gerçek sermayesidir. Diğer her şey hayaldir çünkü zaman hayaldir ama an hakikattir. İnsan kendini şimdi de bulur. Geçmiş pişmanlık, gelecek kaygıdır. Şimdi ise bir nimettir. Ve Allah'ın bize bahşettiği en büyük hediye de budur. Hal, şimdi farkındalık. Bütün peygamberler, bütün veliler, bütün hakikat ehli bize şunu söyledi. Kendini bilmek için anda kal, Allah'ı görmek için anda ol, hayatı anlamak için anı yaşa. Çünkü insan anda yaşarsa yaratıcısıyla beraber olmuş oluyor ve işte o zaman bin yıl yaşamış gibi olur. Çünkü Allah'la geçen bir an bin yıllık gaflete, gaflete bedeldir. O halde soru şu: gerçekten yaşıyor musun yoksa yalnızca zamanı mı tüketiyorsun? Belki de ömrümüzün tek hakiki anı şimdi bu sözleri duyduğumuz bu andır ve bu an dönüşümün başladığı yer olabilir. Unutmayalım, insan ister elli yıl ister bin yıl yaşasın, bu sadece bir hayaldir ve aslında ömür dediğimiz şey sadece bir andır.